Esselam ey rahmeti Rahman olan son Nebi. Esselam ey menbai esma olan son Nebi. Esselam ey kulları bin şaha bedel. Esselam ey her sözü ferman olan son Nebi. Gönül dünyamızı tevazu, samimiyet ve kanaat gibi erdemlerin kuşattığı mübarek Ramazan-ı Şerif sevincinin 24. gününde Numan Sunal'ın sunumuyla devlet sanatçısı, bestekar, tasavvuf müziğimizin efsanevi ismi Ahmet Özhan'la birlikte
Esselam ey Ahmedi Muhtar olan son Nebi. Esselam ey Ahmedi Muhtar olan son Nebi. Allah Allah, esselam ey dertlere derman olan son Nebi. Allah Allah,
ezgi ve ilahileriyle İbrahim Cuşan canlı yayın konuğumuz oluyor. Kanada'da İftar Sevinci canlı yayın programımıza özlem ve muhabbetle bekliyoruz. Kanada'da İftar Sevinci programı saat 7 PM'de YouTube kanalımız Anatolian Voice of Canada, Kanada'nın Anadolu Sesi ekranlarında sizlerle.
esselam ey son Nebi. Allah Allah, esselam ey her sözü ferman olan son Nebi.